Merhaba, bir başka yorumlara cevap çekeceğim. E, biz neden okuyoruz o zaman diye e, imza yetkisiyle ilgili çektiğim videoya arkadaşınız sormuş. Ben de cevap veriyorum. Neden okuyorsunuz? Şundan dolayı okuyorsunuz. Şimdi ilanlara bakarsanız özellikle Avrupa'da ve Amerika'daki çeşitli ilanlara şöyle cümleler görürsünüz. Bilgisayar bilimi derecesini bitirmiş, Computer Science, orada Computer Engineering çoğunlukla yok. Veya Comparable Qualification, yani benzer bir yetkinlik veya yeterlilik diyor. Şimdi bilgisayar bölümünü bitirdiğiniz zaman neler kazanıyorsunuz? Bilgisayar mühendisliğini bitirdiğiniz zaman bir kere bilgisayar programlama bir. En önemli derslerden biri bu. Bir, e, bilgisayar mühendisliğine giriş dersi. Bunda en azından bilgisayar mühendisliğinde neler yapılıyor, neler yapılmıyor diye öğreniyorsunuz. Arkasından Applied Linear Algebra. Lineer cebir bütün, hemen hemen bütün bölümlerde var. Bu matrix ve diğer işlemlerle ilgili bilgi sahibiniz. Programlama iki, tabii ki bu yine önemli derslerden bir tanesi. Nesneye yönelik programlama, sistem programlama, Differential Equations, Probability ve istatistik. Bakın, matematikle ilgili bilginiz, bilgisayar programlama ile ilgili bilginizi ilk iki senede yaptığınızla ilgili yetkinlikleri iyi kötü aldığınız burada düşünülüyor. Veri yapılarını aldığınız düşünülüyor. Computer, programlama dillerinin farklı yöntemleriyle ilgili şeyleri, fonksiyonel programlama, structured programlama ki nesneye yönelik programlamanın ayrı bir dersi var. Arkasından ne alıyorsunuz? Veri tabanı yönetim sistemleri. Bence en önemli derslerden biri bu, temel derslerden biri. Design Analysis of Algorithm. Bu yine çoğunlukla algoritm bir, algoritm iki veya Data Structures, Design and Analysis of Algorithm diyerek söyleniyor. Bunları biliyorsunuz. Operating sistemlerle ilgili bilgi dersi verilmiş burada, I B U'da. Onun haricinde çoğunlukla e, software engineering, yani mesela çıktığınızda bir gereksinim analizi nedir, bir integration testi nedir, şu nedir, bu nedir gibi bazı şeyleri bu ders sayesinde kazanmış oluyorsunuz. E, format, formal language ve automata theory en azından sektörde az kullanılanlardan biri ama Computer Networks yine çok ihtiyaç duyulanlardan biri. Yani network'ün ne olduğunu ne olmadığını biliyorsunuz. Onun haricinde şuradaki elektiflerle de kendi bilginizi pekiştirdiğiniz, ilgili olduğunuz konuya sahip olduğunuzu düşünüyor. Bir bilgisayar mühendisliğini bitirdim dediğiniz zaman şuradaki yedi sekiz tane hemen hemen her bilgisayar mühendisliği veya computer science e, yazan bölümde verilen bu dersler ki bunların arasında her zaman kesinlikle programlama bir, programlama iki, programming languages dersi, veri tabanı dersi, üstüne üstlük nesneye yönelik programlama gibi bu dersler var. Bunların yedi sekiz tanesi hepsinde var. Yani yüzde doksan dokuzunda var. O zaman ne oluyor? Buradaki benzer bir yetkinliği sağlamış oluyorsunuz. Eğer bilgisayar mühendisliğini bitirmezseniz ne oluyor? Bunları bir şekilde bildiğinizi gösteren, özellikle veri tabanları, bilgisayar programlama bir, programlama iki, nesneye yönelik programlama ve bu konuları bildiğinizi gösteren kurslar, bu kurslardan sertifikalar veya diğer şeyleri almış olmanız bu yetkinlikleri bir şekilde göstermeniz gerekecek. Buradaki problem ne? Bunlardan sınava giriyorsunuz. Bu yüzden herhangi bir yerde aldığınız kurslardan çok daha iyi bir şekilde bu yetkinlikleriniz kazanıldığı düşünülüyor. Yani ne? Bu yetkinlikleri tek bir kelimeyle, mesela burada Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum, şu notla mezun oldum diyerekten bu yetkinlikleri bildiğinizi kanıtlamış oluyorsunuz. Ya da bu yetkinliklere sahip olduğunuzu kanıtlamış oluyorsunuz.